Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere nohut büyüsünün bozulması için olan işlemi anlatıyorum. Nohut büyüsü nedir? Size yapılmış olan bu tarz nohut büyülerini ya da baklagil büyülerini bozabilen bir işlemdir bu. Çizgi koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı, ekran görüntüsünü alıp, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Arkadaşlar ücretsiz yıldız bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler oradan yazan herkese ücretsiz yıldız ve bakımını yapıyorum tek şartımız bize takip etmenizi bekliyorum kardeşlerim. Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hocam bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkmanızı çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldız bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşan her gün ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da her güzel bu bakımı yapıyorum. Merhaba kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere giden kişiyi geri getirmek için olan işlemin tarifini anlatacağım. Giden kişiyi geri getirme işlemi hayatınızda sizden uzaklaşan biri varsa bu kişinin size sevgi, sadakatle geri gelmesini sağlayan bir işlem bu yazdığımız. Şimdi ne yapıyoruz? Burada bu yazdığımız yazıya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, sizin adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayardan çıktı olarak alıyorsunuz. Telefonun ekran görüntüsü alarak evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte hayatınızdan giden kişi kendinden geri gelecektir. Ve ücretsiz yıldız zahmet bakın yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Instagram'dan bana yazan Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazan herkese ücretsiz yıldızlarımı bakımını yapıyorum kardeşlerim. Allah'a emanet olun.